Maya Akademi, İşin Uzmanı programını sunar.
Bugün size kısaca ben botoksu anlatacağım. Botoks denince botulinum toksin aslında. Botulinum toksin bir çeşit konserve küfüdür ve laboratuvarlarda özel olarak üretilir. Parantez açalım, bir yılan zehiri değildir. Peki botoksta neler yapılır? Tıbbın her alanında botoks kullanılır. Ürolojide, kadın doğumda, dermatolojide, plastik cerrahide, yani aklınıza gelebilecek her alanda kullanılır. Botoks sizin mimik çizgilerinizi güzellik uykusuna yatıran bir ilaçtır. Dünyadaki en çok estetik uygulama botoks uygulamasıdır. Bunu biliyor muydunuz? Peki botoksla biz neler yapıyoruz? Botoksla kırışıklıklarınızı açarsınız. Kaşlarınıza hafif hava verebilirsiniz. Ya da terleyen elleriniz, kol altınız ya da ayaklarınız, buralara botoks yaparak terlemekten kurtulabilirsiniz. Ya da migreniniz varsa migren olan bölgelere yapılan botoksla migreninizden kurtulabilirsiniz. Ömrü genellikle 4-6 ay olmakta. Uygulama öncesinde bütün uygulama yerine anestezik bir krem sürülüp 15 dakika beklenir. 15 dakika sonra çok özel uçlu iğnelerle canınız hiç yanmadan titizlikle enjekte edilir. Kadınlarda yaklaşık 3 gün sonra botoksun etkisi başlarken erkeklerde 1 hafta ile 2 hafta arasında botoks etkisi başlayabiliyor. Botoks ile yüzünüzdeki asimetriler düzeltilebilir. Botoks ile yine kaşlarınız istediği gibi kaldırılabilir. Fasyal paraliziniz varsa kısmen düzeltilebilir. Masseter kaslarına yapılan botoksla yüzünüz daha genç ve daha güzel görünebilir. Yine gece diş sıkma probleminiz varsa masseter kaslarınıza yapacağınız botoksla bundan kolaylıkla kurtulabilirsiniz. Eğer çok natürel seviyorsanız o zaman baby botokstan bahsedeyim size. Baby botoks çok küçük dozlar yapılarak kırışıklıklarınızın gitmesi ancak botokslu gibi görünmeyen bir botokstan bahsetmek istiyorum. Nedir botokslu gibi görünmeyen botoks? Yalnızca botokslu olduğunuzu siz bileceksiniz. Ama kırışıklıklarınız olmayacak. Mimiklerinizi kontrol edebileceksiniz. İşte baby botoks böyle bir botoks. Sevgili seyirciler, size kırışıksız ve güzel günler diliyorum.
Maya Akademi, İşin Uzmanı programını sundu.